Ben buradan çıkacağım. Seni öldüreceğim. Ya da seni buraya geri tıkacağım. Geri kral olacağım. Bak bu sözümü unutma, tamam mı?
Puh ha ha ha. Çok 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 görürsün. Çok görürsün.
Unutma bu sözümü. Aa,
5 sene sonra köle duvarları dişleriyle kemire kemire çıkmayı başarmıştır. Evet, izliyoruz.
5 sene sonunda duvarı aşırı incelttim. Şimdi atacağım bir yumrukta bu duvar yıkılacak. Ama inek dostum, çok acıktım. Önce seni öldürmem gerek. 5 yıldır benimlesin. Etini de alacağım. Bunu anı köşeme koyacağım. Asla bile. Şimdi bu duvarı kıracağım. 3, 2, 1. Evet. Şimdi şanslıyım ki galiba kral uyuyor. Sesli yürümeliyim ki beni duymaması lazım. Ben onu öldüreceğim demiştim. Şimdi planımı yapmadan önce burayı yıkacağım. Nasıl da benim yerime çökmüş bak. Ama benim efsane planım da benden sadece setlerimi almıştı ama envanterimdeki her şeyi almamış. Şimdi cebimdekileri boşaltma zamanı. Sesli olacağım ki beni duymaması lazım. Ben gittikten sonra hiç bile bir şey yapmamış. Bu adam nasıl bir de kimse indirmemiş baştan. O hücreyi de hiç özlemeyeceğim. Nefret ediyorum burada. Özellikle bu Creeper'dan. Seni yaptığım güne lanet olsun. Bu kralı öldürdükten sonra ilk işim buradan kaçıp gitmek olacak. Ve başka bir medeniyette tekrar kendi krallığımı kuracağım. Kral! Kaçtım kral! Uyan, üst kata gel, yüzleş benimle.
Aa!
Gel yüzleş.
Aa! Aa! Aa!
Şimdi yeni zenginliklerine iyi günler. Ben kaçıyorum.
Gel lan buraya. Aa! Aa! Aa!
Abi ben gözden kayboldum abi. Gözden kaybolur oldum şu an.
Hayır, hayır, o kadar ağırım ki bedra düşüyorum. Hayır. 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 Aa!